Bir sonraki girişim Hamilinden.com Onur Güzey hazırsa onu alalım.
Merhabalar herkese. İsmim Onur Güzey.
Selamlar, hoş geldiniz.
Hamilinden.com'un kurucu ortağıyım. Hamilinden.com Türkiye'nin en geniş kapsamlı finansman portalı olarak gelişmeye devam ediyor. İşletmeler ve finans kurumlarını bir araya getiren faturalı çek, vadeli fatura, ihracat finansmanı, bireysel ve KOBİ krediler alanında teklif alabilecekleri online bir finansman portalıyız. 2018 yılından beri aktif olarak hizmet veriyoruz. BDDK'dan gelir modelimize uygun ismimize yazılı bir izin alarak bu alanda çalışmaya başladık. Şu anda iki ortağız, iki kurucu ortağız, 500.000 TL ödenmiş sermayemiz var ve hızla büyümeye devam ediyoruz. Ekibimiz in-house bir ekip, ortalama 7-8 kişi aralığında çalışmaya devam ediyoruz ve herkes de alanında uzman, bankacı ve yazılımcılardan oluşuyor. Problem şuydu, yeni müşteri bulma problemi, doğru eşleşme ve yüksek maliyetlerden yakınan finans kurumlarıyla uzun süren teklif süreçleri ve rekabet alternatif yaratamayan işletmeleri bir araya getirmeyi hedefledik. Burada bizim en önemli olan şey ücretsiz bir kullanıma sahip olması sistemin. Müşteriler, kullanıcılar, işletmeler ihtiyacı olduğu ürünü seçerek, teklifleri görerek en uygun olanı aslında seçerek ticaretlerine devam ediyorlar. Finans kurumlarına özel çözümler sunuyoruz. Ne yapıyoruz? Aslında finans kurumlarının istediği kriterdeki müşterileri onlara iletmeye çalışıyoruz. Aynı gerçek hayatta olduğu gibi sanal bir şube yapısı kuruyoruz. Örneğin arka planda 20 tane şube, 100 tane personelle çalışabiliyor finans kurumu Hamilinden.com altyapısında. Ve aynı zamanda whitelist, blacklist ve özel algoritmalarla onların hedeflediği müşteri kitlesini, gelecek talepleri onlara aktarmış oluyoruz. Böylece hem onay oranında yükseklik sağlamış oluyoruz hem de kullanıcıların onay alma olasılığını yükseltip onlara daha hızlı bir ticaret finansmanı imkanı sunuyoruz. Sektör ve pazar her yıl büyümeye devam ediyor. Pandemide de oldukça hızlı bir büyüme gerçekleşti. Ortalama yıllık %21 gibi bir büyüme var factoring ve bankacılık sektöründe. Şu anda piyasada 47 banka, 57 tane factoringle hizmet veriyoruz ve biz neredeyse bunların %80'iyle iletişim halindeyiz. Bizim gelir modelimiz finans kurumunun talep başı görüntüleme üzerine aldığımız gelirlerdir. Kullanıcılardan da hızlı talep yapmalarını amaçlayan özel bir sistemimiz var gelir sağladığımız ve bunun yanında Findex'te yaptığımız iş entegrasyonu, çek sorgulamaları ve reklam gelirleri de bizim yan gelirlerimiz olarak şu anda bize gelir katmaya devam etmektedir. Türkiye'nin en büyük finans kurumlarıyla iş ortaklıklarımız devam ediyor. Şu an 7 tane finans kurumuyla ve gördüğünüz Paraşüt, Uyumsoft, Link gibi muhasebe programlarıyla entegrasyonlarımız var. Hızla büyümeye devam ediyor. Önümüzdeki günlerde yeni anlaşmalarda, sözleşmelerde imzalanıyor olacak.
Bu kapsamda şu an 100 binden fazla potansiyel kullanıcıya hitap ediyoruz. Küçük ve orta ölçekli işletmelere yöneliyoruz. Çünkü bizim NPL oranını düşürebilmemiz için daha küçük ve onaylanacak taleplere ihtiyacımız var. Her sektörden kullanıcı şu anda sistemimizden var ve müşteri ve bayi ağını olabildiğince genişletmeye çalışıyoruz. GİB ve Mernis doğrulaması firmanın ve kişinin doğruluğunu sağlamamızı aracılık ediyor. Muhasebe entegrasyonlarıyla zahmetsizce talep girişi sağlıyoruz. Finans kurumu eşleştirme kriterleri onay oranımızı arttırıyor. Findex'i de dahil ettiğimizde müşteri hem kendi profilini görmüş oluyor hem de finans kurumunun güveni artmış oluyor ve bunun yanında BDDK'dan aldığımız gelir modelimize uygun izin de bizim rahatlıkla ekosistemde yer almamıza yardımcı oluyor. Bizde faturalı çek işlemleri modülünün yanında fatura iskonto modülü, ihracat finansmanı modülünün özellikle altını çizmek istiyorum. Şu an portal olarak ihracat finansman talebi toplayan ve karşılaştırma yapan bir portal yok. Ve bunun yanında KOBİ ve bireysel bankacılık kredi ürünlerinin tamamını müşterilere karşılatma olarak sunuyoruz ve aynı zamanda onların başvuru yapmalarına aracılık ediyoruz. Bunun yanında biz Türkiye'de konuşlanırken bir yandan da Singapur'da şirketleşmeye çalışıyoruz. 2019 yılından beri pandemi birazcık arayı açsa da Singapur, daha sonrasında İngiltere ve Avrupa olmak üzere 4 alan, 4 tane ayrı yerde globalleşmeyi hedefliyoruz. Şu an Singapur çalışmalarımız devam ediyor. Ufak bir tohum yatırım arayışımız var. Bunu da reklam, pazarlama, ekip büyütme ve dış pazara açılmada kullanacağız. Aynı zamanda Başakşehir Living Lab yarışmasında bir birinciliğimiz var. BTM'nin ve TEB Girişim Evi'nin de mentörlük programlarında yer alan bir projeyiz şu anda. 70 milyon TL'ye aşkın bir işlem hacmine sahibiz. 2018'in ilk yılını test gibi değerlendirirsek 2019 yılında ve 2020 yılında hızla büyüdük ve yaklaşık %21 büyüme oranıyla ilerliyoruz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Sorularınız varsa memnuniyetle cevaplamak isterim.
Teşekkürler.
Teşekkürler Onur Bey. Benim bir sorum yok. Başarılar dilerim.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür. YouTube'dan şu anda gözükmüyor soru ama YouTube'a girerseniz bir live chat'ten soru gelirse cevaplarsınız. Ağzınıza sağlık.
Takip ediyorum. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Görüşürüz.